Yalanlar ve Gerçekler kanalının siz değerli izleyicileri. Bu programda sizlere İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 2022 yılında olacak dedi İstanbul depremini, 2037'de olacak dediği Büyük İstanbul depremi sonrasında yaşanacak olan su savaşlarını tarihleriyle inceleyeceğiz. Bu kehanetler olabilir mi? Yalanlar ve Gerçekler kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın inşallah. Herkese iyi seyirler. 2000 ile 2700 yılları arasında astral seyahatler ve zaman yolculuğu yaptığını belirten İmam-ı Rabbani bu yolculuklarını 3 önemli kitapta toplamıştır. Bu kitaplardan 2 tanesi kayıpken, bir tanesi ise önemli bir sahaf ve koleksiyonerin elinde bulunuyordu. Bu kitabın bir başka tuhaf kısmı da hayatı boyunca hiç gidip görmediği İstanbul'un üzerinden anlatmasıdır. Kitabın çevirisini yapan Ahmet Nedim'in bu kitaba ulaşması. 1937 yılında Edebiyat Fakültesinde okuyan, aynı zamanda tarihle ilgilenen Rıza Nedim Akkoca, 1939 yılında İstanbul Üniversitesi'nde Yeni Türk Edebiyatı Profesörlüğüne atanan hocası Ahmet Hamdi Tanpınar, fantastik bir kitap olarak anılan bu eserden bahseder. Bu konuşmamın neticesinde kitap Rıza Nedim'in çok ilgisini çeker ve peşine düşmeye karar verir. 3 senelik bir arayıştan sonra, kitabın dönemin demir tüccarlarından ve sahaflarından olan Alaaddin Süreyya'da olduğunu öğrenir. Süreyya aynı zamanda da dönemin mühim kitap koleksiyoneridir. Kapısını çalar ve kitap üzerinde çalışmak istediğini söyler. Kitaplarına çok değer veren Süreyya 8 hafta boyunca saat 10 ila 14 arasında yardımcısının gözetimi altında çalışmasına izin verir. Bu süre içinde kitabın derinliğini idrak edemeyeceğini fark eden Rıza Nedim, daha sonra rahatça üzerinde çalışmak için kitabı kendisine verilen sürede olduğu gibi defterine geçirmeyi planlar. Ve insanüstü bir hızla parmaklarına kramplar girerek bunu gerçekleştirir. Bundan sonraki 6 yıl boyunca kitabı tercüme etmeye çalışır ve sonunda fevkalade bir çeviri ortaya çıkar. Burada tercüme demekte vurgulamak istediğim, El Serhendi Efendi'nin yazdığı vakaların tercümesidir. Rıza Nedim bu çalışmasını yayınlamadan, 1951 yılında, 41 yaşındayken sirozdan ölmüştür. Sonra çevirdiği eser 1980 yılında, cinayete kurban giden gazeteci Celal Salih'in evinde çıkmıştır. 3 sene sonra Salih'in evindeki kitapları toplu olarak satın alan Sahaf M. Özsoy bu çalışmayı nadide eserler dolabına koymuştur. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bu önemli kitabında 2000 ile 2200 yılları arasında yaşanacak birçok şey artık deşifre olmuştur. Rabbani bu önemli kitapta deprem tahmini yaparak Büyük İstanbul depreminin net tarihini tahmin etmiştir. 27 Mart 2022'dir. Bu tahmin ay olarak geçmiştir, fakat yıl olarak doğru çıkacak mı bilinmez. El Serhendi Efendi'nin kaleme aldığı 3 ciltlik kitabın sadece ilk cildi kalmıştır. Yadigarı olarak bıraktığı kitabın aslı değil, replikasıdır. 1560-1637 yılları arasında yaşamış olmasına rağmen, kitabın dibacesine yazılma tarihi olarak 2782 yılını düşmüştür. Muamma da burada başlar. Yaşadığı tarihten 1150 sene ileriye gidip, bir tarihçi gibi o dönemdeki dokümanları ele alıp geleceğin, geçmiş tarihini yazmaya başlamıştır. Bunu nasıl yaptığı bilinmez, o sebepten ötürü uzun yıllar boyunca El Serhendi Efendi'ye veli diyenler de olmuştur, deli diyenler de. Kitabın bir başka tuhaf kısmı da, hayatı boyunca hiç gidip görmediği İstanbul üzerinden anlatmasıdır. Kitabın çevirisini yapan, Ahmet Nedim'in 1951 yılında, ölmeden önce yaptığı çevirisinde. 27 Mart 2022 tarihi. İstanbul Cehennemi denilen deprem oldu. Kayda geçen ölü sayısı 2.6 milyon ama gerçek rakamın kayıplarla birlikte 3.2 milyon olduğu 4 sene sonra ortaya çıktı. Deprem, Boğaz'a paralel yapılmakta olan ikinci kanal inşaatı üzerinden küçük ve büyük çekmece havzalarını açarak daha sonra durdurulamayacak olan coğrafi bir değişikliğin başlangıcını oluşturdu. Şehrin nüfusu ölüm, kayıp ve göçler sonucu 17 milyondan 6 milyona düştü. Avrupa yakasındaki sahil yerleşkeleri zemin kayması yüzünden yerleşime kapatıldı. 13 Temmuz 2037 tarihi. Yeniden büyük deprem oldu. Ölü sayısı bu sefer, alınan tedbirler ve göç yüzünden azalan nüfus sebebiyle 70 binde kaldı. Bu sarsıntı Darıca'nın batısından kuzeye doğru coğrafi bir yırtık meydana getirdi. Orada büyük bir haliç oluştu. 7 Ocak 2047 tarihi. 1990'larda başlayan ve önlemi alınmayan küresel ısınma sebebiyle şehrin sahil sınırlarında 20.1'lik bir küçülme olduğu açıklandı.
Aynı yıl içinde ırkçılar küresel ısınma sonucunda meydana gelen iklimsel göçlerden dolayı şehre gelmeye başlayan Kuzeyli göçmenlere karşı organize şiddet göstermeye başladı. Koalisyon hükümeti göçmenlerden aldığı yerleşim parasının yanı sıra %30 olan tüketim vergisini %60'a çıkardı. Kriz yüzünden çatışma çıktı. Bir gecede suç oranı bir önceki 10 yıla göre %400 arttı. Sıkı yönetim ilan edildi. 23 Temmuz 2048 tarihi. Sıkı yönetime rağmen 2 gün içinde 17.800 göçmen linç edildi. Evleri yağmalandı. Dönemin hükümeti yaralama ve tecavüz vakalarını kayıtlardan sildirdi. 2 Şubat 2072 tarihi. Bu yıl başlayan ve 32 gün süren Birinci Dünya Su Savaşları sırasında şehrin nüfusu 300 bine indi. Savaşı kaybeden Türkiye 22 yıl boyunca Çin, Amerika Birleşik Devletleri. Burada El Serhendi Efendi buna dünyanın iki yanındaki memleket der, Rıza Nedim bunu Çin, Amerika Birleşik Devletleri olarak tercüme eder. Ortaklığı tarafından yönetildi. 21 Eylül 2087 tarihi. Avrupa Konfederasyon Şirketi, 2037 yılında Darıca'nın batısında oluşan Haliç'i, kuzeydeki Ava Havzası'yla birleştirerek İstanbul Boğazı'nın 42 kilometre doğusunda ikinci bir boğaz açtı. Yine aynı yılın 19 Aralık'ında iki boğaz arasında oluşan ada için Amerika Birleşik Devletleri ortaklığı yüzyıllığına Avrupa Konfederasyonu'na kiraladı. Ve ada ticari özerk bölge ilan edildi. Vergi sıfıra indirildi ve dünyadaki kara para adaya akmaya başladı. 8 Ağustos 2094 tarihi. Ülke yönetimi Türkiye'ye devredildi. Ama şehir Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Avrupa adası olarak tutuldu. Nüfus 21 milyona ulaşmıştı geçen süre içinde. 1 Mart 2103 tarihi. Dünyayı saran VN7 virüsü bütün önlemlere rağmen şehre girdi. 3 ay içinde İstanbul Adası ve civarında kayıtlara göre 16 milyon kişi öldü. Ölüleri gömecek yer olmadığı için Avrupa yakasında 4, ada içinde de 3 tane olmak üzere dev krematoryumlar yapıldı. Şirket fırınlardan üreteceği elektrik enerjisi karşılığında bu yapıları ücretsiz olarak inşa etti. Filtrelere rağmen denizin üzeri tamamen külle kaplanmıştı.
Sağ kalanlar gaz maskesiyle dolaşıyordu. Yağma olayları 2 yıl devam etti. 48.300 yağmacı yakalandığı yerde infaz edildi. 7 Şubat 2107 tarihi. Kimyasal atıklar ve çevre kirliliği yüzünden İstanbul'un güneyi yerleşim alanının dışına çıkarıldı. Bölgeyi terk etmek istemeyen yerleşimciler tarafından bu alanlar özerk bölge ilan edildi. 11 Mayıs 2115 tarihi. İkinci Dünya Su Savaşları çıktı. İstanbul'un üzerine alev, nükleer bomba atıldı. Kelimeler sırasıyla El Serhendi, Rıza Nedim seçimidir. Sadece sığınaklarda bulunan 30.000 kişi kurtuldu. Savaşta kazanan olmadı ve ülkeler uzlaştı. 18 gün süren savaşta 2 milyar kişi öldü. Mevcut su havzaları ve nehirler kullanılamaz hale geldi. Kuraklık, kıtlık ve salgın hastalıklar yüzünden 2 yıl içinde dünya nüfusu 800 milyon kişiye indi. 2115-2203 tarihi. Yılları arasında ısı, ışıma, radyasyon yüzünden İstanbul'da tek bir canlı bile kalmadı. Kelimeler sırasıyla El Serhendi, Rıza Nedim'in seçimidir. 21 Eylül 2187 tarihi. Avrupa Konfederasyonu ile yapılmış olan kira kontratı bitti. Yönetim Türkiye'ye geçti ama vergilendirme için muhatap bulamadı. 2250 yılına kadar kimse adaya ayak basmadı diye çevirip yazılmıştır. Sizler için internette bulduğum bu bilgileri araştırırken İmam-ı Rabbani Hazretlerinin yazdığı söylenen bu üç kitabını da bulamadım. Bu kitaplar varsa da içeriğini bilmiyorum. Fakat o yıllarda yapılan çeviride, virüs salgını diye bahsedilen koronavirüsü hastalığının da ve Kanal İstanbul projesinin de olduğunu düşünmüyorum. Depremin tarihinin 27 Mart 2022 olarak verildiği bu tarihte, ay olarak geçmiş ise de, yıl olarak henüz geçmemiştir. Ve çeviride bulunan birçok kehanetleri de tarih ve zaman olarak yazılmıştır. Yalanlar ve Gerçekler kanalının siz değerli izleyicileri yorumları size bırakıyorum. En doğrusunu Allah bilir.